Arkadaşlar herkese selam. Siber Alemden Havadis'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen hafta tatilde olduğum için maalesef yeni bölüm çekemedim. Fakat yeni bölüm nerede, yeni bölüm nerede diye sordunuz, teveccüh gösterdiniz ya da teveccüh oldum. Teveccüh kelimesi nasıl bir cümle içinde kullanıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Temettü de olabilir, bilmiyorum ama işte ettiniz bir şeyde, her şeyi ettiniz. Ben de size her şeyi diyorum. Çok teşekkürler. Siber Alemden Havadis'e başlıyor. Çok kısa kendimle ilgili bir haberle başlayacağım. Dünyanın en büyük hacker konferansı olan DEF CON'a Demo Labs kısmında yine kabul aldım. Bu Ağustos'ta Las Vegas'ta olacağım. DEF CON'a gelecekleri sunumumu beklerim. Yine böyle bir vlog falan çekmeyi düşünüyorum. Yine güzel bir şeyler olacak. Şimdi bu hafta değişik bir araştırma yayınlandı. O da ChatGPT kullananlar gerizekalıymış. Tabii o işin şakası gerizekalı değillermiş. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi araştırmacılar denekleri almışlar. İşte essay yazmalarını istiyorlar. Bir kısım sadece ChatGPT kullanıyor, bir kısım Google kullanabiliyor, bir kısım da hiçbir şey kullanamıyor. Ve bunların beyinlerine bakıyorlar. Beyinlerindeki işte nelere bakıyorlar bilmiyorum ama işte dalgalara malgalara bakıyorlar. Ve ChatGPT kullananlar en az o beyinsel elektrik şeylerini olan, çok kötü anlatıyorum ama anladınız yani, o aktiviteyi en az gösteren grup olmuş. Ve araştırma ilerledikçe ilerledikçe bu daha da düşmüş ve artık ChatGPT kullananlar sadece işi kopyala yapıştıra döküp hiçbir beyinsel fonksiyon göstermeden iyice tembelleşerek işi götürmüşler. Tabii kendi yazanlar daha iyi bir beyinsel şey gerçekleştirmiş. Şimdi tabii beyinle alakalı en önemli şey beynin iyi çalışması için sürekli aktif tutmak lazım oradaki nöronları falan. Hiç kendi bilmediğim alanlarda çok iddialı <laughs> yorumlar yapıyorum şu an ama hani yanlış kelimeler kullanıyor olabilirim ama genel olarak doğru bir şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Ve bu araştırma yayınlanmadan önce de ben bunu hep diyordum. Ya şu ChatGPT'ye bir şey yazdırıp, ya zaten ChatGPT'ye bir şey yazdırmak da bence anlamsız da, bir şey yazdırıp kopyala yapıştır yapmanın ya ne size faydası var, ne okuyana faydası var, ne arama motoruna faydası yok. Sadece çöp alıp çöp üretiyorsunuz. Başka hiçbir şeye faydası yok. ChatGPT'den çıkan şey bir laf salatası. Böyle güzel cümleler var ama içinde bir fikir yok, içinde bir düşünce yok, bir şey yok, yeni bir lik yok. O yüzden lütfen şu yazıları kendiniz bir yere kadar yazmaya çalışın. Ondan sonra ChatGPT'nin onu daha iyi hale getirmesi için yardım alın. Hani işte gramerini düzeltebilir misin? Şu paragrafı biraz daha güzel yazabilir misin falan. Öyle konularda yardım alın. Mesela işte sen paragraf paragraf yazarsın kısa kısa, şöyle şöyle olur. Öyle öyle olduğu için şöyle düşünüyorum, şöyle düşünüyorum falan filan. Sonra ChatGPT dersin ki buradaki bütün paragrafları al. Hani benim argümanlarımı güçlendirerek daha iyi yaz dersen okey. O senin en azından senin düşüncelerin, senin argümanlarını, cümlelerini düzeltecek. Ama sen ChatGPT'ye gidip şu konu hakkında bir şey yaz deyince o dediğim gibi çok jenerik, çok laf salatası bir şey ortaya koyacak. Özellikle gençler, öğrenciler bak böyle ödevleri falan ChatGPT'ye yaptırıyorsunuz. Zaten öğretmenler bazen yakalıyor, sonra ağlıyorsunuz. Hadi öğretmenlerin yakalamasını geçtim. Ya sizin beyinsel gelişiminiz açısından hiçbir faydası yok. Yani belki çoğu öğrencinin umurunda değildir. Çoğu öğrenci ya aman mezun olayım ne yaparsam yapayım falan diye sallıyor olabilir ama ben bu hayatta bir şeyler başaracağım. Ben bu hayatta bir yerlere geleceğim. Ya ben Türkiye'nin en büyük bilmem ne olacağım. Ben dünyanın en büyük bilmem ne olacağım gibi motivasyonlarınız, hırslarınız varsa şu ChatGPT falan kullanımını azaltmanız lazım. Beyninizi çalıştırmanız lazım. Bir de sadece bir yazı yazmak, bir şey üretmek de değil ya. Artık insanlar beslenmeyi bıraktı. Yani zihinlerini beslemeyi bıraktı. Mesela kitap okuma azaldı ya. Mesela kitap okumak çok faydalı bir şey bak gerçekten. Mesela ben kitap okumayı övdüğüm zaman işte belki karşı argüman olarak şey geliyor. İşte ya ben YouTube'dan da öğreniyorum. Oradaki bilgi de var, oradaki bilgi de var. Ama o bilgiyi senin nasıl bir kaynaktan aldığın, nasıl işlediğinle alakalı onu beynin hem daha farklı kaydediyor hem oradaki nöronları bilmem neleri daha iyi çalıştırıyorsun. Sen şimdi bir şey kitaptan okurken orada çok yavaş bir süreç var. Mesela bir cümle okuyorsun, üzerine düşünecek bir zamanın var. Böyle 15 saniye düşünüyorsun, 15 saniye beyin proses ediyor. Belki oradan güzel bir şey alıp kalıcı hafızaya yazıyor. Ve mesela bir kitapta hakikaten bazı şeyler kısa anlatılmaz. Yani bazı şeyler 5 dakikalık, 10 dakikalık video olmaz. Bazı şeyler 300 sayfa ister. Oradan sana bir alacak bir tarihsel bir şey olarak getirecek, buradan bir yere bağlayacak falan. Bazı konular böyledir. O yüzden bak az da olsa günde 10 sayfa da olsa bir kitap okuyun. Yani o beyninizi aktif tutmayı öğrenin. Bence mesela haftada bir de bir film izleyin. Bir oturun 2 saat, 2,5 saat telefonunuza bakmadan falan film izlemeyi de alışkanlık haline getirin. Hani film izlemenin bize nasıl bir faydası var diyorsanız öyle düşünmeyin. Bak yeni fikirler mesela bir mühendislik bir open source tool yaparken bile ya da başka bir girişim yaparken bile beyninde ne kadar ham madde varsa, ne kadar fikir varsa, ne kadar done varsa oradan bir fikir parıltısı çıkma ihtimali daha yüksek. Ama sen beynini hiç beslemezsen, hiçbir kitap okumazsan, film izlemezsen, bilmem ne, hani beynine hiç ham madde koymazsan oradan bir şey çıkmaz yani. Bizim o yaratıcı fikir dediğim şey ham maddeyle ortaya çıkan bir şey. O yüzden dediğim gibi yani böyle herhangi bir motivasyon hırsı olmayan insanlara tabii ki hitap etmiyorum ama böyle bir hırsınız varsa ve yaşınız gençse bunlara kesinlikle dikkat edin. Bu işin yolu bu. Şimdi bu hafta Meta'da birkaç tane ilginç haber var. Birincisi Ilya diye bir adam vardı ya şeyden, ChatGPT'den kovulan. Bu hatta Sam Altman'a darbe yapmaya çalışmışlardı, sonra ters tepti falan. O kendisi bir AI startup'ı kurmuştu. Şimdi Meta onu 32 milyar dolara satın almaya çalıştı fakat Ilya satmaya yanaşmadı. Meta da onun ekibini işe almaya çalışmış. İşte o startup'ın co-founder'ı olan Daniel Gross'a gitmiş. Bunun yanında GitHub'ın CEO'su Nat Friedman'a gitmiş. Ve bu hafta şeyi de okumuştuk. Yani Sam Altman söylemişti bunu. Meta OpenAI'daki mühendisleri işe almak için 100 milyon dolar imza parası teklif ediyormuş. Ve bu aslında uçuk bir rakam değil. Ya şöyle düşün, Meta bu yapay zeka yarışını kaybederse, geri düşerse belki 50 milyar dolardan olacak değil mi? Ama sen 100'er milyon dolardan şöyle 20 kişi işe alsan sadece 2 milyar dolar harcamış olursun. O da bir yatırımdır. En büyük rakibinden bir kan kaybı yaşatırsın. Kendi ekibini de güçlendirirsin. Hani 100 milyon dolar kulağa belki çok uçuk bir sayı olarak gelebilir ama baktığın zaman çok mantıksız değil. Ve artık bu seviyelerde iş biraz futbolcu transferi gibi oluyor. Yani hani sen Mbappe'yi Mbappe'yi <laughs> takımına almak istiyorsun gibi bir şey. Yani bu OpenAI'nin mühendisleri kimse o artık oranın Mbappe'si, Del Piero'su, Neymar'ı falan. Del Piero nereden geldi aklıma? Benim çocukluktan en sevdiğim futbolcudur, o geldi aklıma. Ve şu an Meta bayağı geride düştü ama AI yarışında. Ya bu AI yarışı öyle bir şey ki bak Siber Alemden Havadis'in eski bölümlerini açıp benim Meta'ya metiyeler düzdüğüm bölümleri bulursun. Vay Llama ne güzel open source yaptınız, 10 numara çalışıyor, şöyle böyle. Her şeyin içine girecek, işte otomata belki işte Llama modeli <laughs> girecek falan. Sonra DeepSeek bir çaktı, Llama'dan çok daha iyi model. İşte Alibaba Qwen bir çaktı, Meta'dan daha iyi. İşte o geldi, bu geldi. Llama artık esamesi okunmayacak bir model. Zaten büyüklerle yarışamıyor. OpenAI'la, işte Claude'la falan zaten yarışamıyor. Şeyi bile kaybetti yani open source tarafındaki rekabeti bile kaybetti. O yüzden böyle bir panik içinde sağa sola saldırmalar anlaşılır. Ama bu hafta şimdi bir de Meta'da çok skandal bir şey çıktı. Yani insanları verisini okuma, insanları takip etme ile ilgili bir haber çıktı. Şimdi localhost tracking, yani localhost nasıl Türkçe çevirebilirim bilmiyorum ama localhost dediğimiz şey yani senin cihazında çalışan ve dış dünyadan erişilemeyen servisler gibi belki ifade edebilirim. Yani senin cihazın içindeki diğer sistemlerden veri kabul ediyor ama dış internetten veri kabul etmiyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu Meta, bu localhost tracking denilen yöntemle insanların girdiği siteleri, insanların davranışlarını şöyle kayıt altına alıyormuş. Şimdi sen telefonuna Facebook ya da Instagram yüklediğin zaman bu bir localhost servisi ayağa kaldırıyormuş. Yani localhost servis dediğim gibi diğer senin sistemindeki diğer etmenlerden veri kabul ediyor diye düşünebilirsiniz. Ve sen bu Meta Pixel olan bir siteye girdiğin zaman, Meta Pixel dediğimiz nedir? İşte bu belki sitene Instagram'da giriş koymuşsundur, Facebook'la giriş koymuşsundur, başka bir Meta servisi eklemişsindir falan. Orada Meta'nın çalışan bir JavaScript'i var sayfada. Sen öyle bir sayfaya girdiğin zaman o Meta'nın JavaScript'i bu senin Instagram'daki ayağa kalkan o localhost servisiyle ya da Facebook'ta ayağa kalkan localhost servisine senin o girdiğin siteyle alakalı ve senin kimliğinle alakalı bilgileri gönderiyor. Ve işin kötü tarafı şu, sen istersen siteyi gizli modda aç, istersen Safari'de aç, istersen Brave'de aç, hiçbir önemi yok. Çünkü direkt sen o siteye girdiğin an senin o Instagram'ın zaten telefonda yüklü olduğu için direkt o Instagram'la iletişim kuruyor. Yani sen diyelim bir gizli sekme açtın, bilmem ne com'a girdin. O bilmem ne com'daki JavaScript senin telefonundaki Instagram'a hemen o veriyi gönderiyor. Bak bu kişi bilmem ne com'a girdi diye. Şimdi bu korkunç bir şey. Yani hani nerede bu cookie tracking ben kabul ediyorum etmiyorum muhabbetlerini falan tamamen bypass eden saçma sapan bir şey. O yüzden mesela Meta'ya aslında çok büyük cezalar yağdırılabilir deniyor. Hatta böyle hesaplamışlar, yani ideal bir durumda 32 milyar dolarlık ceza çıkması lazımmış.
Hani onu kesebilecek cesurlukta bir devlet var mı hiç zannetmiyorum açıkçası. Çünkü sen bugün Meta'ya 32 milyar dolar ceza kessen atıyorum Avrupa Birliği olarak Amerika ile aran inanılmaz açılabilir. Hani orada politik bir sürü muhabbet dönebilir falan. O yüzden olacağını zannetmiyorum ama ya bu Zuckerberg valla işte böyle bir adam ya. Valla bu insanları takip etmekten, insanların verisini çalmaktan, böyle sinsi planlardan falan hiç sıkılmıyor. Yani bu Cambridge Analytica muhabbeti çıktı, adamı senatoya çağırdılar, o oldu, bu oldu. Yok abi, adam diyor ki ben kafaya koydum, herkesi takip edeceğim. Ha bu arada şey yani mesela ben Instagram'da dolaştığım zaman beni zaten ayı gibi takip ediyor. Ben nerelere baktım, hangi fotoğrafa baktım, hangi fotoğrafa kaç saniye baktım, nelerden hoşlanıyorum falan zaten onlar kayıtlı. Ama ben telefonun Safari browser'ından bir yere girdiğim zaman ben artık Meta beni takip etsin istemem. Artık benim seninle bir alakam yok yani. Ama ona rağmen Meta hiçbir hakkı olmamasına rağmen benim Safari'de açtığım siteyi bile takip ediyor. Meta şaşırma, sabrımızı taşırma. Valla seni nasıl yukarı çıkardıysak aşağı indirmesini de biliriz. Zaten ben Zuckerberg'e çok uyuz olduğumu hep daha önceki yayınlarda anlattım ya. Tam bir playbackçi şerefsiz ya. Abi demokratlar başa geliyor, en büyük demokrat. Ertesi gün cumhuriyetçiler başa geliyor, en büyük cumhuriyetçi falan. Hiçbir kendisine ait bir fikri yok. Yani bir de bunu bize şey diye yedirmeye çalışıyor. Ya işte demokratlar çok kötüydü ya falan. Hani sanki düşünüp taşınıp o noktaya gelmiş gibi. Ya playbackçisin ya. Sana PR ajansın ne veriyorsa onu bize satmaya çalışıyorsun. İğrenç bir adamsın ya. Playbackçi Zuckerberg. Hani Elon Musk'ı da sevmiyorum ama Elon Musk'ın en azından bir kendine ait bir fikirleri, bir şeyi var gibi. Abi adam atıyor hapı, kafa 1 milyon Trump <laughs> şöyle böyle diye saydırıyor ama işte hani kendi fikri en azından yani. Böyle şey gibi değil. Evet PR ajansıyla şu an toplantıdayız. Ne diyelim falan. Öyle değil en azından. Şimdi Samsung cephesinde bir garip bir haber var. Şimdi Samsung cihazlarda Batı Asya ve North Afrika yani Kuzey Afrika bölgelerine sattıkları cihazın içinde bir tane şey varmış. App Cloud diye bir yazılım varmış. Ve bu yazılımı sen telefondan silemiyormuşsun. Ve bu App Cloud yani Samsung'un geliştirdiği de bir şey değil. Bir tane İsrailli firma Iron Source. O da Unity'ye satılmış. O da Amerikan oyun firması falan. Ve bu yazılım sizin cihazda yaptığınız hareketleri topluyormuş. Yani daha doğrusu Samsung hani bu ne toplandığı hakkında falan yorum yapmaktan kaçınıyormuş ve bu yazılımı silemiyor olman da zaten büyük bir problem. Valla bak şunu Apple yapsa yemin ediyorum topa tutulur, bir hafta konuşuruz falan. Bak Samsung'la ilgili bir haber çıkıyor. Bak ben bunu görmesem yani tesadüfen hiç haberim bile olmayacak yani. Hani Apple'ı da bazı konularda eleştiriyoruz ama Apple'ın her zaman çok büyük bir mercek büyüteç altında olduğunu görmek lazım. Bazen bu Samsung'un falan Google'ın yaptığı şeyler biraz gözden kaçıyor böyle. Şimdi mesela geçen haftalarda Apple'ı çok eleştirdik ama Apple fanboyu bir insan olarak en azından <laughs> böyle Samsung'un da bir kötü bir şeyleri çıkmasına ben hoşuma gitti. Yani öyle Apple çok kötü abi Samsung, Google çok iyi gibi bir durum yok. Bir de bu hafta OpenAI 200 milyon dolarlık bir Amerika'da savunma şeyi kazanmış, ihalesi kazanmış yapay zeka ile alakalı.
Ve artık bu yapay zeka firmalarını savunma sanayinde çok göreceğiz muhtemelen. Çünkü savunma sanayi tamam bomba yapıyor, silah yapıyor, uçak yapıyor, drone yapıyor falan da bununla bitmiyor yani iş. Artık gelecekte belki bu silahlar yapay zeka sahibi olacak ve sen bir yere fırlatacaksın. Hani ne bileyim şimdi savaş konusunda da çok böyle bilgi sahibi bir insan olmadığım için böyle çok haybeden yorum yapacağım ama şey gibi geliyor bana yani. Şimdi mesela sen her zaman bir drone'u bir şeyi hani şu an insan pilotlar yönetiyor ya. Belki öyle senaryolar olabilir ki insan pilotla o şey arasında çok delay olabilir, gecikme olabilir, bağlantı kesilebilir falan. Öyle bir noktada o drone'un ya da her neyse cihazın artık kendisinin bir şeylere karar vermesi lazım. Mesela bir base gördüğü zaman şuna benzeyen bir base patla. Yok görmediysen patlama, yok etrafında çok insan varsa patlama falan. Belki böyle kararlar alabilecek bir noktaya gelecek. Çünkü şöyle bir şey var ya, bak bunu bilenler yazsın, ben de bilmiyorum bunun cevabını. Şimdi diyelim Ukrayna işte mesela Rusya'da dronlarla bir yeri patlatıyor ya. Abi bunun pilotu nerede? Bunun pilotu ta Ukrayna'da mı? Bu aradaki delay nasıl oluyor? Sen buradan bir ileri git diyorsun. O sinyal oraya gidene kadar hani gitti. Bir şey gördün, sağa dön dediğin zaman onun sağa dönmesi ne kadar sürüyor falan. Hani bu nasıl oluyor bu iş? Bunu bilen varsa yoruma yazabilir. Hani öyle bir durumda bence yapay zeka işe yarar. Bir de tabii bu işin istihbari boyutu var. Şimdi senin ülkende milyarlarca log var değil mi? Telefon kayıtları, mesajlar, metadatalar, ülkeye girenler, çıkanlar, bilmem neler. Sen aslında onları öyle bir güzel analiz etsen belki tehditleri çok daha erken fark edebilirsin. Hani yapay zeka orada da faydalı olabilir. Hatta Person of Interest mi öyle bir dizi var ya, orada da sanki öyle bir muhabbet vardı. Hani o tarz bir şey imkansız değil mesela. Hatta şimdi aklıma geldi. Ben bu Chaos Computer Club'ın konferansında bir konuşma dinlemiştim. Orada mesela şeylerden bahsediyorlardı. Paris Olimpiyatlarında galiba. Şimdi kameralar kalabalığı çekiyor ve bir yapay zeka algoritması var. Yapay zeka algoritması şüpheli hareketleri tespit etmeye yönelik tasarlanmış bir algoritma. Mesela o şeylerden bahsediyordu. Diyelim bir tane adam var, yürüyor, aniden yönünü değiştirip bu tarafa çok hızlı yürümeye başlıyor falan. Mesela yapay zeka onu hemen flaglıyor. Burada bir garip bir şey yaptı bu adam diye. Mesela belki polis hani o binlerce kişinin içinden gözünü ona dikiyor. Ya da bir adam geliyor, valizini bırakıp kayboluyor ortadan. Yapay zeka alarm veriyor. Burada garip bir şey var şu an diye. Mesela o da aslında bilmiyorum, belki güvenlik anlamında işe yarayabilir. Şimdi bayağıdır görmediğimiz tarzdan bir haber. Eskiden şey haberlerini çok görüyorduk. İşte NSO grubun Pegasus yazılımıyla hacklenen telefonları falan. Şimdi yine ona benzer bir haber çıktı. Yine İsrailli bir casus yazılım firmasının bir yazılımıyla Avrupa'da gazeteciler hacklenmiş ve özellikle İtalya'da. Ve bu casus yazılım aslında ilginç bir şekilde WhatsApp'taki bir güvenlik açığını kullanarak cihazları hackliyormuş. Ve Meta bu güvenlik açığının kapatıldığını söylemiş ve bu Paragon isimli firmaya dava açacaklar galiba. Bu arada Meta bu İsrail NSO gruba dava açmış ve kazanmış bunu geçen aylarda. 168 milyon tazminat hakkı kazanmış Meta. Bak bunu kaçırmışız, bu haberi duymamıştım. Ya maalesef bu casus yazılım işleri oluyor. Ya ve burada o kadar kompleks, o kadar sofistike bağlantılar olabilir ki şimdi şeyi bilmenin imkanı yok. Yani bu firma gerçekten bir güvenlik açığı bulup bunu hackliyor mu? Yoksa bu firma Meta bilerek mi backdoor koyuyor? Hani bilerek backdoor konulduysa tepelerin haberi var mı? Yoksa bir tane mühendisi mi satın alıyorlar? Yoksa mühendis en başından beri bir ajan olarak mı şirkete giriyor? Mesela bu soruların hiçbir zaman cevabını bilemeyiz. Fakat şunu biliyoruz, böyle şeyler oluyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Özellikle gazeteciler gibi, böyle yüksek profilli insanlar gibi. Çünkü bu yazılımları herkes satın alabilir. Çünkü bu firmalar paralı asker aslında baktığın zaman. Yani kim parayı basarsa ona yazılımı satabilir. O yüzden gazetecilerin dikkatli olması lazım. Mesela bu Apple cihazlar şey getirmişti. Lockdown mu? Öyle bir özellik. Mesela onu açtığın zaman cihazdaki çoğu özellik kısıtlanıyor. Yani dışarıdan exploit edilme ihtimali yüksek olan çoğu şeyi kapatıyor. İşte iCloud'u mesajı kapatıyor, işte fontları kapatıyor, bilmem neyi kapatıyor. Hani bunlar en çok zafiyet barındıran, en exploit edilen şeyler. Burada doğrudan WhatsApp'taki bir güvenlik açığı exploit edildiği için o Apple'ın lockdown'u işe yarar mıydı emin değilim. Ama en azından belki o atağın yüzeyini küçültebilirdi. Belki cihazından daha az şey okuyabilirdi. Hani öyle bir faydası olabilir. Gazeteciler dikkat. Ya bu hafta çok ilginç bir kripto para hırsızlığına denk geldim. 1.1 milyon dolar çalınmış var ya, nasıl çalındığını tahmin edemezsiniz. Şimdi bu Amerika'da şey var ya, polislerin body cam'i var. Mesela birini gözaltına aldıkları zaman işte bu vücutlarında GoPro gibi bir şey var ya ve bu public bir şey aslında. Herkes izleyebiliyor falan. Şimdi polis bir tane adamı durduruyor arabasını. İşte arabadan in diyor, bir şeyler diyor. Bak işte adamın cebinden bazı kağıtlar çıkartıyor polis.
Yeah.
Ve bu kağıtlardan birinde abi adamın bu Bitcoin cüzdanlarını geri döndürmek için şey vardır ya, passphrase mi öyle bir şey deniyor. Hani 28 harf şey kelime mi ne öyle bir şey var. Polis bakıyor buna, ulan ne lan bu falan diye anlamıyor. Neyse hala gösteriyor falan. Tartışıyorlar herhalde, şimdi sesini dinlemeye gerek yok. Neyse baba. Şimdi bu video public ya. Bu videoyu gören bir kişi direkt cüzdanı çalıyor ya. Abi böyle çok kötü ya. Ya bak kripto para güvenliğini falan hep konuşuyoruz da abi bak bu adamın suçu ne? Bu adam hiçbir hata yapmadı. Hani ne phishing'e uğradı, ne bilmem ne cüzdanı çaldırdı, ne adamın borsası hacklendi. Hep tavsiye edilen şeyi yaptı. Abi bunu mutlaka kağıda yazın. <laughs> Adam kağıda yazmış. Hani kağıdı da kaybetmemiş. Polis almış abi, kağıdı okumuş. Ve o video internete gidiyor. Ya bu adam 1 milyon dolarını kaybetmiş ya.
Böyle korkunç bir şey olur mu? Ve adam mahkemeye gitmiş galiba. Mahkeme yapacak bir şey yok falan demiş. Ya işte bak bu kripto para güvenliği beni gerçekten çok korkutan bir şey. Bak bugün 1 milyon dolar olarak uyursun. Yarın sabah 0 milyon dolar olarak kalkarsın. Mesela bankacılık güvenliği bak böyle değil ya. Bak ben sana banka şifremi versem bile çok bir şey yapamayabilirsin. Şimdi ben sana banka şifremi versem banka benim Face ID'mi de istiyor. Hadi diyelim beni rehin aldın, zorla Face ID'mi okuttun bilmem ne. Sen parayı başka hesaba gönderdin. O Swift Network'ünden onu geri döndürme şansımız olabilir. Hadi onu da geri döndüremedin. Bankanın bu işte fraud departmanı bilmem ne çalıntı kart falan öyle muhabbetlerde yine sana parayı iade edebiliyor. Ve bu yani 30 senede yavaş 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 geldiğimiz bir nokta. Ama kripto para abi çok korkunç ya. Yani para gitti mi gidiyor, nereye gitti de belli değil. Mesela bu Trezor şeylerde tutun deniyor ya işte soğuk cüzdan falan. Bak mesela geçen öyle bir birine hacklemişlerdi. Sahte Trezor göndermişler, oradan parayı çekmişler falan. İşte bu borsalarda tutmak çok güvenli değil. Borsalar hacklenebiliyor. Borsadaki hesabın ya da borsanın kendisi hacklenebiliyor ya da borsa kaçıp gidebiliyor. Böyle NFT'si çalınanlar falan çok oldu. O zaten o NFT cüzdan dediğimiz bu MetaMask falan yani unsecure by design, yani onun dizaynı çok problemli. Yani sen öyle bir yapmış ki gerizekalılar, sen böyle NFT alacakmışsın gibi bütün NFT'lerini adam başka cüzdana alıyor falan. Hani görsel anlamda falan o korkunç bir şey. Öyle vardı bir tane influencer 30 bin dolarını mı ne kaybetmişti Türk. Neyse bak kripto para işi böyle ya. Hakikaten bu eğer bir şeyi kağıda yazıyorsanız falan da en azından o kağıdın evinizde kitabın arasında mı olur, nerede olur artık bir yerlerde dursun yani. Şimdi bu hafta yeni çıkan bir şeyler var, onlara bakalım. Harper diye bir şey çıkmış. Çok güzel bir şey. Hani Grammarly var ya, sen yazarken yazım yanlışlarını ya da düzeltiyor, spell check yapıyor falan. Ama onun kötü tarafı tabii senin yazdığın şeyleri kendi cloud'uyla paylaşıyor ve aslında hani mahremiyet anlamında kötü bir şey. Bunlar open source bir şey yapmış ve cloud'a göndermeden yazım yanlışlarını buluyor. Yani hem bilgisayarında hem Chrome extension olarak ekleyebiliyorsun. Harika bir şey. Ve hatta <laughs> Grammarly'yi belki yani Grammarly firmasını piyasadan silebilir mi diye düşündüm. Çünkü Grammarly tamam bu grammar check'i yapıyor. Bir de şey falan da yapıyor galiba. Hani ChatGPT gibi böyle hani yazı falan da yazıyor galiba falan da. Yani benim çok sevdiğim bir şey değil açıkçası. Yani o düzeltme aracı çok güzel de o mahremiyet açısından çok sevdiğim bir şey değildi. Ve bunlar bunu open source olarak yapmış. Tebrik ediyorum. Hakikaten da şey Batuhan orada çalışıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar güzel şeyler yapıyor. Hatta bunlar WordPress'i de mi bunlar yapıyordu ya?
Şimdi Timeguessr diye bir şey çıkmış. Hani GeoGuessr var ya, seni bir yere bırakıyor ve sen hangi ülkede olduğunu bulmaya çalışıyorsun. Bu bir de Timeguessr yapmışlar. Seni bir yere bir fotoğraf gösteriyor. Hangi yılda ve nerede olduğunu bulmaya çalışıyordun galiba. Bugünkü challenge'ına bakalım. Arapça, Saddam var. Usama, bunların ismini telaffuz etmeyelim, video şeye girmesin. George Bush var. Bu Irak 2002 falan. 2003. 2003 Bağdat. Bağdat diyelim. 2003 diyelim. Yılı bildik. Ha, Afganistan'daymış. Okey. Böyle modern binalar var. Kalpaklı insanlar var ve hafif böyle çekik gözlük var. Burası Sibirya belli ki. Çünkü yani bina Rus mimarisi gibi, insanlar kalpaklı falan, Rus şey gibi ama çekik gözlü falan da tipler var. Tam, tam Sibiryalık. Yani neresi olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. O yüzden şöyle rastgele bir şey seçeceğim. Şimdi siyah beyaz olduğuna göre böyle 70'ler falan diyebiliriz. 72 diyelim. 1967'ymiş. Yani aşağı yukarı Kuzey Rusya olduğunu bildik. Askerler var. Kırmızılı protestocular var. Tabela Tayland dili. Tayland diyelim. Yıl, fotoğraf çok eski gibi. Fotoğraf böyle 80'ler falan gibi, çok eski gibi. Hadi 88 diyelim. 2009 mu? Ulan fotoğrafın o kalitesi yanılttı ya. Burası Avrupa'da bir şey çok belli de bunlar kim ya? Polonya bayrakları var. Güller dökmüş. Bu da çok eski. Hani Polonya diyelim de Varşova diyelim. Başkent, yıl çok eski olsa gerek. Onu da 70'ler diyeyim. 75 diyelim. 83, evet Polonya. 27 bin yaptı. Siz bu videoyu izlediğinizde yeni bir challenge gelmiş olacak. Siz de skorlarınızı paylaşabilirsiniz. O zaman bu hafta da böyleydi arkadaşlar. Umarım keyifli bir video izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Yorumları, like'ları eksik etmeyin. Görüştük.